Burun estetiğinin başladığı bin dokuz yüz yirmili yıllardan sonra çokça konsept ve yöntem tanımlanmıştır. Bu konseptlerin ana amacı en ideali bulmak. Bunların sıralarsak iyileşmeyi hızlandırmak, hata payını azaltmak, hasta konforunu arttırmak ve daha doğal burun elde etmektir. Burun estetiğinde ana uğraş yerimiz kemikler ve kıkırdaklardır. Bu kemik ve kıkırdaklara ulaşmak için değişik yöntemler tanımlanmıştır. Burnu bir çadıra benzetirsek, açık burun estetiğinde burun derisi yani tente tamamen kaldırılır. Kapalı burun estetiğinde ise bu burun derisi tamamen kaldırılmaz. Burnun anatomik boşluklarından girilerek gerekli müdahale yapılır. Yaptığımız işlemlere etki tepki hemen göründüğünden e, müdahale şansımız o anda olmakta ve sonrasında hata payını daha aza indirgemekteyiz. Ayrıca kapalı burun estetiğinde burun bağlarının çoğunu koruduğumuzdan sonrasında burun daha doğal görülmekte, daha hızlı iyileşmekte ve hasta konforunu artırmaktadır. Kapalı burun estetiğinde kansız anatomik boşluklardan ilerleyip ve sonrasında müdahale ettiğimizden dolayı morluk ve şişlik daha az olmaktadır. Ayrıca kapalı burun estetiğinde çok önemsemesek de iz olmamaktadır.